Aldı durmadı, Kabe yollarını geçti boyladı. Kabe yollarını geçti boyladı.
Vardı ol Resulü evde bulmadı.
Vardı ol Resulü evde bulmadı. Yemen illerinde Veysel Karani. Yemen illerinde Veysel Karani.
Aşık Yunus eydür biz de varalım.
Aşık Yunus eydür biz de varalım. O mübarek hub cemalin görelim. O mübarek hub cemalin görelim.
Ayağın tozuna yüzler sürelim.
Ayağın tozuna yüzler sürelim.
Yemen illerinde Veysel Karani. Yemen illerinde Veysel Karani. Evet, Alican kaçmak yok.
Şimdi Alican kardeşimizin ağzına sağlık, sağlık, Mehmet amcamın ağzına sağlık, Bekir hocamın da ağzına sağlık da benim burada Yılmaz Kayınço var. Onu da bir alkış. Yani ona, yani ona gayret yaptı yani. Şimdi kolay değil. Allah annesine, babasına sabırlar versin. Yani böyle şeyler de hepimizin, tamam mı? O da böyle sevgicinde böyle şeyler yapıyor yani. Onu da şey görelim, anlayışlı görelim.
Tabii. Peki.
Tamam.
He? Yılmaz mı? Yılmaz.
Tamam beraber.